Herkese, hepinize merhabalar arkadaşlar. Özal Durdu yeni bir videomla karşınızdayız. Arkadaşlar bu gördüğünüz dün Letgo'dan aldığım 30 liraya markası Matsui adlı bir hem radyo hem CD çalarlı bir müzik seti arkadaşlar. Bir genç kardeşimizden aldık. Dün Çorlu'dan aldık. Letgo'ya koymuştu 30 liraya. Ben de kaçırmadım, aldım. Arkadaşlar ürünümüz 220 volt ile çalışıyor. Hemen şunu altında da arkadaşlar yine pil yatağı da mevcut. Pille de ayrıca pille de çalıştırılabiliyor. Kendisi küçük ve güzel bir tasarımlı. Ön ekranı ekran mevcut. CD ile alakalı. Şurada ses açma kısmı, prodüksiyon gibi. Şurada repat, program, band yani FM ile ilgili. Şimdi şunun CD'sini de CD yerinde göstereyim arkadaşlar size. Bunu da öteki VCD gibi yapmayacağım. Çok nazikçe açacağım. Çok hafif ve çok nazikçe açacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da CD çalar yeri mevcut. Ama CD çalıyor mu çalmıyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim. Şöyle hafiften kapattık. Şimdi arkadaşlar bir de sizlere bunun bir sesini dinlettireyim. Evet arkadaşlar, fişe taktım. Şuradan bastım, açacağız. Şimdi açılmasını bekliyorum. Evet. Şimdi açıldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi radyoya geçti. Şimdi FM'e aldık. Şuradan biraz sesi arttırayım. Şu anten kablosu arkadaşlar.
Eğrisi doğrusu yalanı
Diyoruz ki Allah kimsenin başına vermesin. Sen şifayı bulduğunda, devayı inşallah bulduğun zaman kimse 10 liranın 20 liranın peşine düşmez.
Sesini arttırayım. Bunun biraz anten kalitesi yaramaz olduğu için.
Daha çok acı, daha çok ayrılık. Her gün gözyaşı kabul etti yürek.
Evet, müzik de böyle arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Olayım.